Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili kova burçları. Bugün sizler için yeni bir tarot falı bakacağız. Yeni aya. Bakalım sizin için neler gözüküyor. Öncelikle Kupa Şövalyesi kartı gelmiş. Yani bu kart beni böyle çok sevindirdi. İçimi kıpır kıpır yaptı. Çünkü neden? Romantik bir karttı. Romantizmi simgeler. Buradaki Kupa Şövalyesi beyaz atında, yani muradı temsil eder. Aynı bir kupayı karşısındaki insana uzatmaya gönüllü bir biçimde gider ve gerçekten de böyle parıl parıl bir sihir var sanki o kupanın içerisinde. Eğer burada erkekseniz bu kupa şövalyesinin siz olacağınızı düşünüyorum. Eğer öyle değilse size karşınızdan gelen bir insan olabilir ve burada böyle bir sahip çıkma hali var. Yani o kadar güzel bir geliş oluyor ki biraz da aslında duygusal böyle bir prens havası vardır kupa şövalyesinde. Bilir yani, taktikleri iyi bilir ve tılsım dörtlüsünde buna böyle bir sahip çıkma hali var. Yani karşınızdaki insan size geldi, sevgi dolu bir ortam oluştu, güzel bir iletişim alışverişi oldu ve tılsım dörtlüsünde bir vazgeçmeyiş var. Burada sahiplenici bir karakter vardır. Yani tılsımları böyle elinde tutar, ayaklarının altında iki tane vardır. O benim der yani. Burada böyle bir o benim hali deme durumu var. Maddiyatsal olarak da böyle bir hani var yemez amca denir tarot anlamlarında biraz bu kartın anlamına. Öyle pek hani harcamayı da sevmez. Biraz kendisi için kullanır. Aslında sevgi paylaşımı da vardır. Burada o sevgi, yani kupa şövalyesinden aslında gelen sevgi biraz hani bana özel olsun isteme gibi bir durumu var. Azize ise hisleri kuvvetli bir insanı temsil eder ve böyle bir insanın da hayatınıza dokunuşunu simgeler. Şimdi burada hisleri güçlü bir insan aslında biraz hani tılsım dörtlüsünden o kılıç dörtlüsüne geçiş aşamasını yorumladım. Yani burada böyle bir sahiplenme aşamasını biraz sezgisel güçlerle de harmanlayıp bir kılıç dörtlüsüne geçiyor olarak gözüküyorsunuz. İki tane dörtlü kartı ve hemen aralarında bir azize. Bu beni de temsil edebilir. Bir ay var çünkü ay, hilal, işte hani medyumik yetenekler. Burada da Kılıç dörtlüsü biraz dinlenmeyi temsil eder. Burada böyle bir enerji toparlanma hali vardır. Bir insanın hayattan gerçekten ne istiyorum dediği aşamadır. Aslında burada biraz geçişin hani o olacağını düşünüyorum. Yani elinizde bir takım değerler tuttunuz, bir sevgi ya da maddiyatsal değerleri tuttunuz. Onu böyle kaptırmamak istediniz ve sizin elleriniz altında. Ve Azize burada aslında bütünleştirici, iyimser hislerle de besleyici ve güçlendirici bir hali vardır. Böyle bir anaç doğası vardır ve kılıç dörtlüsü kartını hemen geçmek, dediğim gibi bu sahiplenmekten sonra biraz dinlenmek aşamasını simgeler. Biraz daha böyle düşüncelere önem vereceksiniz ama kendi düşüncelerinize önem vereceksiniz. Dediğim gibi ne istiyorum ona bakma hali vardır. Ve hemen son kartınız İmparator kartına geldiğimde İmparator merkezi yönetim, yani bir otorite. Nasıl dünya, ülkeler, işte böyle aslında kendi evimizde de bir yönetim varsa bu İmparator kartı onu temsil ediyor. Şimdi siz çok bağımsız, özgürlükçü ve kendi içsel dünyanıza düşkün burçlarsınız. Aynı zamanda kovaların böyle hem çok modern hem biraz gelenekçi bir yapısı vardır. Biraz bunun harmanlanmasını gösterir. Burada aydınlatıcı etki aslında siz de olabilirsiniz. Çünkü burada böyle mesela tam yerinizi alma hali görüyorum. Kimseye kaptırmadan yine bir devlet otoritesinde güzel merkezi bir iş olabilir. Sizin yönetiminiz, yürürlüğünüz altında bir takım devreler, kararlar dünyada da aslında bir işletim sistemi oluşturuyor gözüküyor ve burada hayatınızda güzel bir denge, otorite, mutlu olacağınız ailesel ya da işte tek diyelim güzel bir denge ve hani hayatta da gerçekten dünyada bir merkez olma, kendinizi iyi hissetme hali görünüyor sevgili kova burçları sizler için. Geldiğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere.